Birinci sayıyı giriniz diyelim. Noktalı virgül de kullandım. Şöyle bir görelim. Tane tane gidiyorum. Çok net anlaşılması için. Birinci sayıyı giriniz ama dikkat ederseniz benden input almadı. Kod bitti. Program bitti şu an. Bunu gördüğümüz zaman anlıyoruz ki yazdığımız kodların çıktısı o kadar. Bunun altına normalde int veri tipinde sayı değişkeninde alabilirim, tutabilirim ama farklı bir şey yapacağım ki yapmak istediğiniz şeyde hata aldığınız zaman nasıl çözümleyebiliriz onu görelim. String veri tipinde alacağım. Patron çıldırdı. Sayı bir diyorum buna. E ne yapacağım? Bunun içerisinde kullanıcıdan aldığım input'u tutmak istiyorum. Console nokta readline diyor, değil mi? Bakın hata da vermedi. Kullanıcıdan sayıyı string olarak alıyorum. Enteresan. String veri tipinde, yani string türünde yine bu sefer sayı iki adında bir değişken oluşturuyorum. Ya kardeşim zaten sayı bir adında benim değişkenim var. Sen niye tekrardan sayı bir adında değişken oluşturuyorsun ki? O yüzden bunun ismini iki yapıyorum. Ama şu hoş değil, değil mi? Bak burada birinci sayı giriniz diyor. Aşağıda gelmiş. Yanında olsa daha güzel olmaz mı? Aynı satırda yapsak. Bence daha güzel olur. Öyle yapalım. Onun için de böyle püf noktasını söyleyeceğim. En son bir özet geçeceğim. Hiç merak etme. Şurada şunu alsam, şurada da şunu alsam. Ameliyat ediyorum şu an. Detaylarıyla inceleyeceğiz kodu. Şu an doksan dördüncü satırdayız. Birinci sayı giriniz yazacak. İlerletiyorum. Hop yazdı. kırk iki diyorum. Enter'a bastıktan sonra bir alttaki satıra geçecek. Hop burası tamam. doksan yedinci satırdayız. İkinci sayı giriniz diyecek bana. Dedi mi? Dedi. Şuradayım. Yine kullanıcı girişi bekliyor benden. Buna da yirmi iki diye. Ne yapacak? Bu iki sayıyı toplamak istiyoruz. Enter'a bastığım anda aşağıdaki kod çalışacak. Hop bir daha Enter'a basıyorum. Girdiğiniz iki sayının toplamı böyle bir şey geldi. Yan yana birleştirdi. Fark ettin mi? Heh, aynen öyle. Metinsel ifadeler sen tırnak içinde string olarak alıyorsan adını sayı bile koysan bilgisayar yemiyor. Diyor ki bu bir metin. E, metinleri toplayamayacağı için yan yana birleştiriyoruz. Okey miyiz? Ben senin potansiyel olarak alabileceğin bir hatayı göstermek istedim.
Amaç e, ekrana bir şey yazdırmak değil mi hocam burada?
Buradaki amacımız şu an kullanıcıdan klavyeden bir şeyler girmesini beklemek. Kullanıcıyı yönlendirmek.
Tamam.
Artık kullanıcıyla iletişime geçiyoruz.
Hocam peki buradan console write line'dan da yapabiliriz onu. Normalde oraya bir şey yazınca ekrana o da yazıyor. Öyle olmaz mı?
Ama mesela console write line ile ekrana yazdırıyoruz ama kullanıcıdan sen giriş alıyor musun? Yani biz kendimiz konsola bir şey yazabiliyor muyduk bu zamana kadar?
Konsola yazamıyorduk. Ekrana yazabiliyorduk.
Evet, işte artık konsola yazabiliyoruz console readline ile. Rüyalarımıza girecek double'lar, string'ler. Bir şey senin rüyana giriyorsa o işin içerisine gerçekten girmişsindir demek, değil mi? Artık bilinçaltına yerleşmiştir.
Evet.
Amacımız da bu zaten. Sonuç adında bir değişken C ile yazdım, dikkat edersen. Ç kullanmıyorum. Şey yapabilirsin. Bileğine bir tane lastik yapıp Türkçe karakter kullandığın zaman çek böyle. Kendini küçük böyle cezalandır tatlı tatlı. Write line, yani konsola yazdırmak istiyorum. Neyi? Sonucu. Gidip bu şekilde de yazdırabilir. İlla bunu getirmeme gerek yok. Çünkü sonucun değişkene dikkat ederseniz kutuyu çağırdım, ekrana yazdırıyorum. Görelim sonucu. Bakın şöyle bir sonuç ile karşı karşıyayız. Rastgele soracağım.
Değişirdi, evet. Virgülden sonrasını almayabilirdik double olmadığı için. Tam sayı olurdu.
Süper. Bir deneyelim. Teşekkür ederim cevabın için. Mesela int e, a dedim. Bunu da int olarak değiştiriyorum. Ama mesela double sonuç kaldı. Şu an değişir mi? Yine virgüllü mü gelecek? Aynı sayıyı mı göreceğiz Hazal?
Sonucu double çıktısı alacağımız için bence şu an değişmez.
Değişmez. dört virgül elli dokuz küsür görürüz, değil mi? Yani virgülden sonrasında görürüz. Hmm, acaba öyle mi? Çalıştırıyorum. Tadam! Yine dört geldi. Neler oluyor? Hoca bizi kandırdı. Hoca bizi kandırdı. Kandırmadı. Burada bir trik var. Sebebi şu. Arkadaşlar, integer virgülden haberi yok. Ondalıklı sayı tutamıyor. Tamam mı? Buradaki sonuç integer nezdinde sadece dört olarak çıkacak. Neden? İkisi de int ve ikisinin de virgülden haberi olmadığı için virgülü kaldırıyorum ve buradaki sonuç dört olmuş oluyor. Double ağlıyor, gözleri yaşlı. Sonuç değişkeni diyor ki kardeşim ben virgülü tutabilirim. Bana virgülle gelin, getiremiyorlar. Çünkü integer'ın öyle bir yeteneği yok. Maalesef dört sayısı sonuç değişkenine virgülsüz olarak atanıyor. O yüzden bizim çıktığımızda dört olmuş oluyor ve double hala ağlıyor. Nasıl? Mantıklı mı?